Herkese selam millet, ben Alevli Oyuncu. Bugün sizlerle ve e, babamla birlikte, evet beklemiyordum, babamla birlikte Roblox yasaklandığı için Minecraft oynayacağız. E, baba bir ses verir misin?
Merhaba.
Evet, e, sesini duydunuz arkadaşlar. E, babama Minecraft öğreteceğim. Normalde kendisi Minecraft'tan nefret eder. Bir şekilde ikna ettim, çok sorgulamayın. E, bugün babamla beraber Minecraft oynayacağız. Bilgisayarın başında bu arada babam var. Ee, şu anda hani ne yapacağını bilmeyebilir. Ben yanında oturuyorum. Yapacaklarını söyleyeceğim. Tamam, şimdi klasik oyunlarda olduğu gibi bu oyunda W A S D ile yürüyoruz. Bir yürü bakayım.
Niye oklarla yürümüyoruz?
Ee, babam hani normalde W A S D'dir ya hani.
Öyle midir? Ha, iki kişi oynarken o da orayı kullansın diye.
Ee, yok, bu oyun iki kişilik oynanmıyor. W, e, oklar bunda çalışmıyor.
Ha, pardon. Şimdi ben bunu niye sevmiyorum? Benim çocukluğumda hep böyle piksel köşe köşeydi her şey. Sonra yıllar geçti. Üç boyutlu çıktı, kabartılı çıktı, kusursuz grafikler çıktı. E şimdi gene döndük piksel piksele yetmiş bir bu.
<laughs> Evet, babam bir tık o, o öyle konulara takıntılı.
Evet. Evet.
Şimdi ben W A S D ile yürümeni isteyeceğim.
Bakayım bir deneyeyim. Bu ileri, bu A S geri. Niye? O ağaç ne?
Ee, şu anda ağacın içindeyiz, evet. Şimdi babam sağ elini mouse'un üstüne koy. Şimdi klasik sağ tık sol tıkla ekranı oynatabiliyorsun. Sağ, sağ tıka basarsan sağ, e, pardon. Evet, e, sol tıka basarsan vurur. Sağ tıka basılı tutup e, mouse'u oynatırsan da kamerayı döndürür. Bir dene.
Bir şeyi, bir şeyi kestim.
E, evet. Şimdi sol tıka basılı tutacağım babam. Sol tıka basılı tut.
Sol tık ve ne yapacağım sonra?
Sonra böyle oynatacaksın.
Ha, bunu basılı çevireceğim. Tamam. Ha, her yeri görüyorum.
Evet.
Tamam.
Böyle evet oynatabiliyorsun.
Bu ne arada kolunu vuruyor bu?
Ee, kendi kolumuzu görmemiz için o.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi mesela yüksek bir yere çıkarken W ile şöyle W'ye basılı tutarak evet çubukla zıplatıyor.
Ara çubuğu zıplatıyor.
Şimdi o bir tane odun vur, bir tane oduna vur, basılı tut, evet. Şimdi odunu kırdın. Odun eline aldın.
E ağaç üstte kaldı. Çok saçma ya.
E, evet.
Bu ağacın devrilmesi gerekmiyor mu?
Ee, e, evet Minecraft böyle biraz.
Tamam.
Şimdi E'ye bas, E'ye bas. Tamam, envant şu anda E'ye bastığın zaman envanterini açıyor.
Envanter.
Şimdi odunu al, e, sol tıkla.
Ağaç.
Git şuraya koy. Şu dört e, ama dağıtarak koydun. Üstüne tıkla tekrar. Tıkla, tamam. Basılı tutarak götür, bırak. Bırak, tamam. Bak şimdi biz bu meşeyi aldık. O buradan tahta yaptık. Dört tane tahtamız var. Al bunları. Evet, geri koy. Ee, biraz biraz yaydın.
Odundan tahta yaptık yani.
Şunu bir alabilirsin. Ee, evet, onu al, oraya koy. Evet, bunları bu arada ayrı ayrı koymak zorunda değilsin. Böyle altında üç dört yazıyor. Şunu da onun üstüne koy. Şimdi diğer oduna da bunu yap. Diğer oduna da bunu yap. Aynısını.
Bunu buraya alıyorum.
Koyuyorsun.
Vay anasına ya, neler yapmışlar. Bura bir nevi şey gibi, marangozhane gibi.
<laughs> Evet.
Odundan kalas üretiyor.
Dur, daha göreceksin daha. Evet, onun şimdi üstüne koy, üstüne koy.
sekiz tane olsun diye.
Evet, altmış dörde kadar böyle koyabiliyorsun. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Oyunda şöyle bir mantık var.
Ne yapacağım? Nasıl?
Şimdi bunu aldın ya.
Şu anda mouse özgür de hani.
Evet. Şimdi e, bunu şöyle Ee, dağıtma vardı, bir dakika. Sol tık.
E demin dağıtıyorsun, dağıtma dedim.
Evet bak. Bak böyle sol tıka basarak dağıtabiliyorsun. Sebebini şimdi göreceksin söylememi. Şimdi buraya geleceksin.
Ha, her parçasını başka işte mi kullanacağız?
Ee, yok öyle değil.
Tamam.
Şimdi buraya dört tane ayrı ayrı koyar mısın benim için? Ayırt. Sağ tıka...
Ha, aşağıda ayıracağım.
Hayır aşağıda değil. Buraya gel. Evet.
Sağ mı tıklayayım?
Sol, e, sağ sağ. Sağ bir kere bas. Bir kere tıkla. Sağ dedim sağ.
Sağ işte. Sol mu sağ mı? Emin misin?
Sağ.
Ha, tıkladım. Dört dört böyle.
Şimdi tekrar tıkla. Şimdi diğerine de tıkla.
Buna.
Evet. Şimdi üsttekine de tıkla. Şimdi bak bunu al. Bu ne biliyor musun? Üretim masası. Şimdi o tahtayı yalnız geri koy.
Nereye koyayım? Buraya.
Evet. Al, al onu.
Bu ne masası? Ha, çalışma masası.
Çalışma masası. Şimdi aşağıya koyacaksın onu. Envanterine şu.
Tool table.
Şimdi evet. E, E'ye basarak kapa envanterini.
Bu kaldı burada üç tane.
E, onlar kendiliğinden gelecek. E'ye basarak kapatıyoruz.
Tamam.
bire basınca bu eline geliyor. Şimdi bunu koy bir yere.
Hı.
Bir çimenin üstüne koy.
Dur şu düzgün bir yere gidelim.
Sağ tıkla konuluyor. Evet. Şimdi sol tık yap. Sol sol.
Sola basacağım, vuruyor.
Pardon sağ sağ. Karıştı.
Oho.
Ba- baba şuna. Bak bu sağ tık.
Ya bu Apple'larda da bir garip ya. Hiç normal mouse gibi değil.
<laughs> Şimdi burası daha da büyüyor.
Ha.
Burada birçok şey yapabiliyorsun. Şimdi örnek olarak ben senin için biraz göstereyim.
Buraya bir sen yap. Evet.
Şu anda bende arkadaşlar bilgisayar. Şimdi bak buradan geliyorum. Odunlarımızı kırıyorum.
Vay odun var. Ya odunun üstünün yukarıda kalması çok saçma. Yukarı kaldırsana bir kafanı.
<laughs> Evet biliyorum.
Ya ağacı kesiyorsun, üstü ağacı böyle. Hiç yer çekimine aykırı bir de.
Biraz öyle evet. Babam bu oyunda istediğin her şeyi yapabilirsin. Şimdi geldim bunu hızlıca şöyle tekrar aldım. Şimdi bak bunları ben şöyle iki tane koydum. Çubuk yaptım. Çubuğu aldım.
Çıbık, çıbık. Aş çıbığı.
Çubuk <laughs> evet. Şimdi iki tane çubuğu koydum. Şimdi
İki çubuktan bir ne ürer? Ona mı bakıyorsun? Yo.
şimdi şuraya da üç tane böyle şey koydum ve kendime kazma yaptım.
T gibi. Aa, kazma. Vay kazma var. Evet.
Şimdi normalde böyle balta falan da üretebiliyorum ama ben balta yapmak yerine genelde ne yapıyorum biliyor musun?
Kazma yapıyorsun.
Hayır, ilk önce kazmayla geliyorum. Şöyle yerin dibine kazıyorum.
Hı.
Şöyle merdiven şeklinde. Biz Minecraft oyuncuları buna merdiven taktiği diyoruz.
Minecraft oyuncuları. Vay be.
Evet, geldik. Şimdi burada taş var gördüğün gibi. Ben geliyorum.
Şu gri kaya. Ha. Ha, taş ocağı gibi şimdi burası.
Evet, bunlar
Taş devri diyor.
taş ocağı. Maden, maden, madene geldik.
Tamam.
Şimdi dur bunu da kıracağız. Evet. Şimdi bak ben bunları böyle topluyorum.
Tamam.
Evet, yeterince var. Şimdi geri çıkıyorum.
İlk çağ gibi odundan bir kazmamız var.
Evet, evet. Şimdi geri geliyorum ve sonra buradan aynı şekilde çubukları koyuyorum.
Çıbık.
Sonra kendime şöyle bir tane balta, bak balta böyle yapılıyor.
Ha, taş devri baltası. Vay be.
Sonra mesela kendime kılıç da yapabilirim.
Ya.
Evet, dur bir dakika, şunları geri çekmemiz gerekecek. Şöyle.
Önce odunu istiyor.
İlk önce çubuk yapacağız.
Çıbık pardon.
Çubuk.
Ee, geri alacağız. Sonra bunları böyle iki tane koyacağız. Bir tane bundan koyacağız.
Al sana kılıç.
Evet.
Artık kılıcımız da var, taş baltamız var. Ama bayağı eşyamız oldu ya.
Evet, şu anda bayağı eşyamız var. Böyle böyle aslında gelişiyoruz. Demir falan bulabiliyoruz. Ee, şunu şöyle bir kırayım. Bir dakika.
Bir şey soracağım. Taş kazma oluyor mu?
Taş kazma, evet.
Taş kazma olur mu ya?
Oluyor.
Ya çok saçma değil mi bu taş kazma?
Oluyor. Demiri kazmak için taş kazma. Evet.
Tamam.
Şimdi bilgisayarı sen al baba.
Aldım. Ya, eve mi götürüyorum?
<laughs> Hayır.
Hı.
Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Benim ma- girdiğim maden var ya sağında. Evet. Oraya gir.
Bir şey olmaz değil mi? Bir düşünelim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Daha çok derinde değiliz.
Hop. Evet.
Derine gidince zombiler çıkıyor.
Burayı mı kazayım?
Şimdi eline ilk önce bir kazmayı al. Bak böyle bir, iki, üç yaparak şu aşağıda gezinebiliyoruz.
Kazmayı aldık.
Kazmayı aldık, kaz.
Burayı aşağı doğru mu?
Evet. Aşağı doğru merdiven de yapabilirsin. Fark etmez. O tamamen kendi şeyin.
Yapalım ki kolay inelim ya.
Evet. Kolay çıkalım. İnmek sıkıntı değil de çıkmak sıkıntı.
Tabii. Doğru yapıyorum değil mi şu an?
Evet, evet, doğru yapıyorum, doğru yapıyorum. Böyle devam et. Şimdi biraz kasacağız. Ben hatta videonun buralarını durdurayım. Babamla biraz e, taş kazdıktan sonra.
Tamam. Ben de iyice kavrayayım bir.
Evet. E, o zaman durduruyorum gençler. Evet gençler, ben e, babamla biraz hani yardım ettim. E, beraber tabii bir yerden sonra kendisi kazdı.
Neler oldu neler, su bastı bizi, zor kaçtım.
Evet, e, madeni su bastı. yirmi dokuz tane taş topladık. E, babam öğrendikten sonra biraz kendini kaptırdı. Şimdi babam biz evet, e, bu arada hava kararıyor da boş ver, zombiler gelirse ben döverim.
Hı.
E, evet akşam olacağız.
Zombiler de mi geliyor? Ben normal strateji zannettim.
Zombiler, iskeletler, creeper diye bir canavar var baba.
Evimiz yok.
Ne yapıyoruz? Yanına geliyor. Tıs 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 diyor. Sonra patlıyor.
Gaz çıkarır gibi.
Ya.
Tamam evet. Şey peki nasıl kurtulacağız onlardan?
Ee, döveceğiz. Kılıcı o yüzden.
Saklanma, bir eve girme falan yok.
E, yapabiliriz de şu an e, vaktimiz yok.
Hiç uğraşamam da. Tamam.
Şimdi e, sana şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunları
Burada haç yapınca <laughs> kilise oluyor mu?
ya, <laughs> ya bunu şu ortası boş kalacak şekilde böyle koyar mısın benim için?
Tamam pardon tamam. Sol tıklama.
E, e sağ, e, sağ, sağ, sağ. Bak al, sağa tıkla. Sağ, sağ, baba sağ.
Oğlum sağ.
Alma tuşu değil ha, evet. Sağ, tekrar sağ. Tamam, diğerine sağ.
Bunu aşağı.
Hayır hayır.
Alamadım buraya da.
Şöyle bak, ortası boş kalacak şekilde şuraları dolduracaksın hepsini.
Niye buraya bırakmıyor?
Bak şöyle.
Oğlum bırakmıyor işte.
Babam çünkü sol tıka basıyorsun.
E sağ, sağdayım.
Bak sağ. Bak sağ bu, sağ bu.
Biliyorum sağımı biliyorum ya. Ama mouse'un sağ şeyi yok ya. Niye doldurdun öyle kare şeklinde?
Ocak yaptık.
Ocak mı?
Evet. Yemek pişireceğiz.
Yemek mi?
Evet.
Ne yiyeceğiz ki? Ağaç mı?
Aşılığımız var. <laughs> Hayır, e, e, kar, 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 karanlık oldu.
Ee, neyse canavarlar geri hallederiz. Şimdi bir sürü taşımız var. Biz ocak da yaptık. Şimdi ocağı şunun yanına koyalım. Ayrılmaz ikilidir bunlar ve bak buraya kömür gibi aletlerini koyuyorsun. Aletlerimi anladın sen işte. Kö pişirecek, pişirecek şeyler.
Madenli. Ha, ateş yanması için kömür lazım. Ha.
Burada maden pişirebiliyorsun, yemek pişirebiliyorsun.
Ya maden pişmez, eritilir.
Ee, burada pişiriliyor ama.
Ha, erimiş oluyor yani pişmiş. Ha, demir eritiyor, sıvı demir oluyor mesela.
Yani aslında bir evet, e, şu anda gece oldu.
Eritiliyor işte.
Şimdi arkadaşlar bu biraz hile sayılabilir ama babamla oynadığım için e, ben bunu geri e, bir evet gündüz yapacağım.
Gündüz yapacağım. İyi arkadaşlar, bilmeyenler de öğrenmiş olur, ben dahil.
E, evet de dur ben onun kodunu unuttum. Neydi?
Nasıl ya?
<laughs> Dur ben e, tekrar bir geleceğim.
Morning, day,
Bir geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, geri sabah yaptım.
time set day, ben kopya veriyorum.
Evet, time set de e, unutmuşum. Mo- ben normalde mobilde oynuyorum.
Ya işte yaşlılık böyle ya.
Mobilde kodları farklı. <laughs> S C S C. E, neyse. E, şimdi biz buradan ocak yaptık. Şimdi babam ne yapacağım biliyor musun?
Ha.
Gideceksin. E, buraya çok buraya çok kaybetmeden bak şurada bir tane domuz var, görüyor musun?
Kömür bulacağım. Nereden domuz?
Bak şurada bir tane domuz var bak.
Ha, gördüm ha.
Gideceksin, onu avlamanı isteyeceğim.
Yuh, oraya derenin arasından dolaşarak şuradan.
Hayır, dolaşma değil, yüzebiliyoruz.
Ha. Suya battığından yüzüyordum.
Evet.
Ha.
Şu space'e basman gerekiyor arada. Şimdi böyle git oraya hadi. Yaparsın, ben sana güveniyorum.
Tamam.
Batarsan space'e basacaksın. Space'e bas, space'e. Boşluk tuşu yani. Bas, sürekli basacaksın.
Ha, basılı tutacağım.
Basılı tutuyorsun. Aha domuz. Onu şimdi kesmeni isteyeceğim.
Hani? Neyle?
Ee, normal e, sol klik yapacaksın üstüne gelip. Bak şu e, artıyı üstüne getireceğim ve sol klik. Elinde kılıç olduğu için.
Kaçtı.
Şu ağacın arkasında sağ tarafta oraya çıkacaksın. Ee, şurayı kıracaksın. Bir dakika yardım edeyim mi?
Burayı sen yapsana bir, bir kere göreyim. Ha.
Bak. Bekle, aha bakır var neyse. Şimdi bize bakıyor bu.
Domuz mu bakır mı yiyelim?
<laughs> Vur şimdi.
Sen hallet, sen hallet. Bunu bak.
Ben mi vurayım?
Ha.
Bak böyle vuruyorum.
Kaçıyor.
Evet. Kaçacak. Zaten vurduğumuz için. Ama çok gitmezler zaten, merak etme. Şimdi etini aldık.
Çiğ domuz. Bir şey soracağım.
Evet.
Domuz eti haram değil mi ya? Tamam tamam, şaka.
Yabancı oyun, yabancı oyun.
Tamam.
Yorum, aha kömür de bulduk. Ben bunu kazarım. Çünkü meşale yapacağız.
Niye bağlıyız? Kömür diye geldik ama suya çok yakın, haberin olsun.
Bir şey olmaz.
Bir, mezarlıklar bir şey olmaz diyenlerle dolu.
<laughs> Aynen.
Hı.
Şu an burada babam yerine veremem.
Bir bakırı vardı, ne oldu?
Bakır çok işimize yaramıyor bu oyunda.
Tamam.
Şimdi git, geri gideceksin oraya.
Tamam.
Sen gidersin.
Ben giderim.
Yani düştüğü zamanlar space'e basılı tutacaksın biliyorsun. Şuranın üstünde.
Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım?
Şuradan.
Şuradan.
Space'e basılı tut. Batma bak mesela orası ağır.
Şuradan mı yoksa?
Oradan oradan da git. Evet, oradan daha kolay. Da çok öyle dolanmana gerek yoktu neyse. Kıracaksın orayı, kıracaksın.
Bak basılı tut. Basılı tut. Bir dakika geri gel. Bak böyle basılı tutarken burayı
Hak basılı tutarak kıracağım.
basılı yoksa dibe düş- düşersin.
Yer çekimi var ama ağaçlara yok. Bir tek bize var anasını.
<laughs> Evet biraz öyle karışık bir mantığı var.
Evet.
Şu an babam yerine gene ben gidiyorum. Ya buralar
Çak, çaktırma.
buraları çok ağaç yapmışlar.
Meşe tabii.
Evet ha.
Ters bir yere soktuk seni, kusura bakma.
Yok, sıkıntı değil, öğrenirsin. Ee, şuradan evet videoyu durdurayım mı diyecektim de geldik zaten.
Geldik geldik. Biraz seyretsinler ya.
Geldik evet.
Heh.
Evet. Şimdi babam ne yapacağım biliyor musun?
Heh.
Kömürü aşağı koyacaksın.
Kömürü aşağı koyacağım.
Evet.
Sonra odun oduna sürtüp tutuşturacağım. Tamam. Kömürü solla mı sağla mı? Bak bir kere soruyorum.
Bak solla alıyorsun, sağıyla koyuyorsun. Solla aldın, sağıyla koy. Evet. Şimdi hayır, tekrar yapmana gerek yok.
Gene sol mu şimdi?
Hayır, niye geri alıyorsun? Koydun ya, orada kalacak o. Ha.
Ha, iki tane kalacak.
Gidecek aşağıdan şimdi al. Al onu.
Ateş mi?
Hayır, çiğ domuz.
Üste koyuyorum.
Niye bir tane aldın? Sağıyla almayacaksın. Sağ alırsan bir tane alıyor. Solla alacaksın, sağıyla bırakacaksın.
Çok pişireceğiz yani.
Evet. Bırak. Tamam. Şimdi çık E'yle.
Aa, yanıyor.
E'ye bas.
Envanterden çık. Aa, pişiyor şu anda.
Evet, şu an pişiyor.
Ha, bu fırın gibi.
Evet, fırın.
Barbecue. Barbecue.
O, o, ocak zaten.
Gar garden party.
<laughs> Şimdi elinde bak ne var? Ne olabilir bu?
Elimde bir şey yok, boş. Hangisi ya?
Ne olabilir bu elindeki?
Yeşil mi?
Evet.
Ağaç e, kazma mı? Yok.
Kazmaya benziyor mu?
Benzemiyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Bunu buraya ekeceğiz. Bu da bir ağaç.
Nereden buldun onu?
Ağaçları kestik ya.
Ha.
Bak bunlar dökülüyor böyle. Bunları dökülünce içinden elma, işte e, şey,
Ha, meyve tohumlarını topluyorsun.
e, hayır elma çıkabiliyor. Sonra şey çıkabiliyor.
Elma ağacı.
Fidan çıkabiliyor.
Fideleri topluyorsun, tamam.
O fide falan.
Anladım.
Böyle değişik değişik şeyler çıkabiliyor.
Şu pişeni yiyeceğiz mi?
Evet.
Aç olduğumuzu nereden anladın? Bir yerde gösterdim mi?
Şuradan şu anda aç değiliz ama ben sana örnek olarak gösterdim.
Ha, yem. Ha, anladım. Ben hep açımdır ya.
<laughs> Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
<laughs> Hı.
Hazır kömürümüz de var ya.
Hı.
Gideceğiz. Ben buraları keseceğim çünkü biraz yolumuz uzun.
Tamam, hadi bakalım.
Ben buraları kesiyorum. O sıra bağımıza ne yapacağımız, yapacağımız şeyi anlatacağım. Ee, evet. Kesiyorum. Evet gençler, ee, biraz uğraştan sonra geldik de. Oğlum şansıma bak, zümrüt bulduk la. Bir şey diyeyim mi? Bakın size yemin edebilirim. Gerçekten video hani araladım ya, o sıra gerçekten koymadım. Bakın.
Tabii canım, ben şahidim. Şey, bu zümrütün bir önemi var?
E, köylere ticaret yaparken kullanıyor. Doğru, benim köylüler de var evet.
Köyler. Ha, Hatice anneyi falan da görür.
<laughs> Daha e, evet kıramadım çünkü elimde demir şey yoktu.
Ben köy hayatını severim.
Şimdi ben e, araladığım sırada bir meşale yaptım. Dört tane meşalemiz var. Şimdi mağaraya gireceğiz ama çok karanlık. Böyle yanlara falan şöyle sol e, pardon evet sol tık, pardon sağ tıkla koyuyorsun. Sol tıkla da sağ tık Sol tıkla da kırıyorsun, evet. Bir an şey yaptım. Ben de daha yeni yeni araştırdım arkadaşlar. Şimdi böyle gideceksin. E, ama canavarlar falan olabilir. O yüzden biraz dikkatli olman gerek. Bir de mesela bunu koydun ya, gittin ya. Sen bunu koydun ya, sınırlı sayıda olduğu için gidip tekrar al bunu.
E geri dönerken ne yapacağız?
E, şuradan ışık var.
E birkaç tane daha meşale yapaydık yapaydın kolaydı.
E, kömür yok.
Ha, bak.
Aa var.
Kömür mü buldum bir yerde?
Bu kömür. Şunları hemen bir kızayım. Kızayım ne ya? Of, Türkçem bozuldu.
Ben göremiyorum ki. Karanlık.
Evet biraz öyle. Şimdi hemen ben şimdi sen kendin yap.
Tamam.
Çubuğu şuraya koyacaksın.
Sağ sol.
Ee, solla alıp sağıyla bırakıyorsun.
Solla alıp sağla bırak.
Hayır, ben taşı mı al dedim.
Ne al dedin?
Çubuğu çubuğu. Teker teker bırakmana gerek yok. Direkt şey yapar. Evet direkt.
Tamam ya bir dur ya. Solla alıp sağla bırakacağım.
Tamam, şimdi şeyi al.
Kömürü solla alıp sağla bırak.
Kömürü. Üstüne koyacaksın.
Tamam.
Evet. Al şimdi.
Bunu da bunun üzerine.
İki kere ama dur. Şunun üstüne koy.
Kaç tane taşıyabiliyoruz?
Tam altmış dörde kadar. Al tekrar. Ama tekrar basma. <laughs> Ha tamam.
E biraz daha yapsaydık ya.
Daha kömür yok ki.
Ha.
Şimdi mağaranın derinliklerine inmeni isteyeceğim. Bu sırada da şöyle bir şey yapacağız.
Düşünce ölünmüyor değil mi?
E, ölünüyor.
E nasıl ineceğiz?
Yüksekten atlamaman gerek. Şöyle yavaş yavaş. Bak böyle yavaş yavaş buradan. Anladın mı?
Ekranın ışığını biraz açabiliyor muyuz?
Açsak bile çok bir şey değişmez.
Sonuçta karanlıktı.
Yani evet.
Bir de soyadımız gece görülür olacak.
Şimdi.
Rezalet.
Evet. E, biraz.
Aha bir şey çıktı orada. Bak, o da.
Bakır o bakır. Elmas daha. Oho baban çok şey yapıyorsun.
Altın falan da var mı?
Var. Hepsi var.
Vay.
Şimdi bur e, burada bakayım bir şey var mı? Tamam yok. Tamam bak sana büyük mağaralar var demiştim ya.
Bu da onlardan biri herhalde.
Evet. Şimdi senin biraz kendini ilerlemeni isteyeceğim. Videonun yarısında ben oynadım artık. Biraz da sen oyna.
Tamam şimdi nereye gideyim?
Şimdi nereye gideceksin? İstediğin bir yöne doğru git. Ee, sağıyla meşale koyuyorsun. Unutma. Bak orada lav var mesela. Oraya çok şey yapma. Bak sağıyla meşale koy yere.
Daha buraları görüyorum ama.
Tamam gidebilirsin. Kendin bilirsin. Aha.
Ne?
Evet orada lav var gördüğün gibi. Oralara çok gitmeyelim. Şimdi bak koy. Bir şey görünmüyor çünkü şu anda. Koy. Evet bak görünüyor artık. Şimdi o lava doğru git. Lava doğru git. Lav sağında sağında. Evet şu suyun aktığı yerde. Oralarda bir yerdeydi. Evet git.
Hem lav hem su nasıl?
A İşte altına bak, altına bakarak gideceksin.
Ah. Oğlum ben bir şey görmüyorum.
Çünkü koymuyorsun.
O derece yani.
Koyman gerek dedim ya. Bak gördün mü mesela. Ben olmasaydım.
Bu ne? Lav mı bu?
Lav değil, aşağısı yüksek. Ha şu lav, evet onu diyorsan.
Onu diyor.
Evet.
Dur. Allah Allah. Çalışmıyor artık ha. Hadi canım.
Ne oldu?
Ee, mürekkep balığı var. Yüksek ihtimalle orada büyük bir su şeyi var. Şimdi dur, C ile bir dakika, C T R L eğiliyor. Bak böyle ufak yerlere koyarken böyle yapman gerek.
Bunları ben sonra öğreneyim ya, bu zor.
Evet bunlar zor biraz.
Alışkanlık ister bu.
Evet istiyorlar. Şöyle hop. Şöyle parkur yaparak. Gençler ben buraları yapayım, sonra babama geri devredeceğim. Şu aşağıları ince biraz maden yaptıracağım babama.
Tamamdır.
Durduruyorum.
Kas.
Arkadaşlar uzun süredir arıyoruz.
Evet yeter ya.
Bir şey bulamıyoruz. Bak şuraları komple falan şey yaptım. Ama bak harbiden gram bir şey bulamadık yani. Şöyle ben geri dönmek umuduyla şey yapacağım.
Ne oldu?
Baba bu elmas.
Aa, yeşil.
Bir şey diyeceğim. Bakın ben bunu <laughs> ben bunu gerçekten kendim koymadım.
Oğlum maydanoz gibi duruyor.
Bakın. Vallahi da billahi da ben burada arıyordum.
Tamam neye eminiz, ben şahidim yahu.
Ya bazıları şey yapıyor, çok barizli duruyor ya, o yüzden. Ama ama işte ne oldu?
Ama açsın ya şuraları.
Elimde taş kazma var. Dur belki demir buluruz ya. Şu anda bir umudum yerime, yerine geldi gerçekten. Şu anda şöyle bir şuraları kazacağım ben. Yani biraz bir şey çıkmazsa zaten buraları kesmişimdir. Bir şey çıktıysa da yani şöyle şuraları biraz kıracağım.
Ben bu arada bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi biz hani et met topluyoruz yemek için. Su niye toplamıyoruz o su akan yerlerde?
Evet. Ee, demirden kova yapmamız gerek de baba demir buldum.
Hayır hayır. Yemek için eti kullanıyoruz ya. İçmek için su niye almıyoruz?
Evet. Ee, bu oyunda o yok.
Tamam.
Abi demir buldum.
Henüz oralara gelmedik maalesef diyorsun.
Demir buldum.
Sen de nereye gitsen bir şey buluyorsun artık ha. Sabah beri ara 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 sonra.
Ee, şanslıyım. Oğlum oha bu bayağı büyük.
Tabii tabii topla bak. Varken topla. Geri dönüp gidiyorum, bir daha bulamıyoruz burayı. Arkadaşlar sabreder eminim.
Oğlum bayağı büyük burası. Bu ne? Ben hayatıma...
Orada demir madeni işte.
Hayır ben bu kadar büyük demir şeyi bulmadım.
Amasra kömür işletmesinden büyük.
<laughs>
<laughs>
Dur şöyle geri dönelim.
Ha, oraya işaret koy sonra bulamazsak.
Dur hemen şöyle. Ee, bizim kömürümüz yok ama şunları yakar yakacağız artık. Bir şekilde şey yapacağız.
Demin de kömürden azaldım. Bir yerde kömür vardı.
Vallahi
Ee,
hani bunlarla hepsi pişmez ama en azından biraz pişireyim, şey yapsak benim için yeter. Ee, hiç olmazsa şey granit, granit gerçi koyulmuyor değil mi? Tahta kazma koyarım. Yani o ne lan? O ne lan?
<laughs> fare sesi geldi.
Aa yarasa.
Aa, o da köşeli. Rezalet ya.
<laughs> Aynen. O, o, o sırada evet e, o sırada kare olan benim karakter. Bizim karakterimiz de böyle baba. Evet.
Niye bir gözümüz büyük gözümüz küçük?
Ee, Sans yaptım. Bir aralar Sans'ı çok seviyordum.
Ha, biliyorum.
Aha tamam.
Bir yaş günde pasta yaptırmıştık oradan.
Evet hatırlıyorum.
Şimdi bunu geri al. Şimdi arkadaşlar bakın bunu böyle koyuyoruz. Evet, kesinlikle hiç bilmeyen arkadaşlarımıza anlatıyorum. Bunları böyle alıyoruz. Evet, oha. Çok şey.
Sonra çubuğu oraya koyuyoruz.
Şimdi bir dakika. Buradaki demirleri koymayı sana bırakıyorum. Bu senin hakkın.
Tamam.
Koy. Ay, alacaksın öyle koyacaksın. Tam koy. Sağıyla. Sağıyla.
Sağıyla.
Koy.
Sağıyla işte.
Ha şu gör ha. Ha yapmayı başardın. Ha. Hayır baba orası değil, hayır. Ha.
Hı, tamam.
Tamam oldu.
Bu da ne kazma? Tahta.
Demir kazma.
Demir ha, nihayet adam gibi kazma çıktı ya. Ta tahtayı niye bırakmıyorsun?
Evet.
Lazım olur diye.
Evet.
Tamam bırakmayalım. Hadi devam.
Şimdi yakmak falan gerekir.
Neredeydi oraya?
Şuradaydı.
Çık bakayım, çıkayım. Heh. Evet, maydanoz olan yer.
<laughs> Maydanoz olan yer. Bir tane çok az ama ya. <coughs> Ben abi umudumu kaybetmeyeceğim. Buraları kesmişimdir zaten eğer ee, bir şey çıkmıyorsa.
Şimdilik veda mı etsek arkadaşlar?
Hadi bir son bir şansımı deneyeceğim de.
İyi hadi.
Hadi bir deneyelim.
Hadi bak.
Şuraları kazacağım. Bir dakika, ben bunu kullanmayayım. Eğer bir şey çıkarsa. Ee, arkadaşlar ben evet buraları kesmişimdir. O zaman ben gidiyorum. Evet, niye bu kadar çok konuştum gerçekten bilmiyorum.
Geveze oldun sonra.
<laughs> Evet, babam gene esprisini yaptı biz gitmeden önce. O zaman ben gidiyorum.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
G- gidiyor. Yok.
Gene bir şey buldum.
Baba bu gene elmas.
Çıktım mı yayından?
Hayır çıkmadım.
Aa!
Tam çıkacaktım bak, elimi götürdüm, Allah şeyle kırıyordum.
Domuz pastırmasıyla.
<laughs> Tam git.
<laughs> Hem de çok var ya.
Ba- bayağı var evet.
Zengin miyiz şimdi? Hemen bir tane avucu al.
Beş tane elmasım var. Evet, buna özelde ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Son olarak babama e, elmas kazmayı göstereceğim.
Koyduk. Üç tane. Sapını koyacağız. İki tane. İşte bu da elma.
Evet, bir de kılıcı da bir yapalım. Şöyle dursun böyle güzelce de. Aa, sopa dur hemen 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 efendim.
Sopa yok. Hemen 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 pişiyor.
Tamam, bu yeterli. Şimdi bunları al buraya koy ve evet.
Elmas. Kılıcımız da var.
Kılıç. Şunun güzelliğine bak be. Hup hup. Bir de bak kırma hızını sana göstereyim.
Oo, tek hareket. Vay be.
Baya.
O zaman
O zaman bence de artık her şeyi yaptık. Yani Nether'ı da göstermeyeyim zaten. Eğer devamını isterseniz babamla bu oyunu sonuna kadar bitireceğim. Evet arkadaşlar, e, burada da videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.